Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Özgür'den ve Ezgi'den fotoğraflarla geldim arkadaşlar. Can Yaman'ın muhteşem dizisi Bay Yanlış dizisinde muhteşem sahnelere şahit oluyoruz. Sizler de yepyeni dizimizden tiyoları bizim kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Dizimizde parti olacak ve muhteşem partiden görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin çok sevilen oyuncuları Özgür yani Can Yaman ve Ezgi süper görüntüleriyle bizleri sevindirmeye devam ediyorlar. Bu hafta parti olacak ve Can Yaman Ezgi için parti yapacak. Ezgi'nin doğum günü olacak. Serdar Ezgi'ye çok güzel bir hediye bağışlayacak ve Ezgi ise bakalım hangisini sevecek? Can Yaman'ın duygusal hediyesini mi yoksa Serdar'ın çok pahalı bir hediyesini mi sevecek? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu akşamı iple çekiyoruz. Bakalım yepyeni bölümde neler olacak. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğendiniz videomu. Hoşça kalın.